Çalışıyor. Antalya'da yatırım yapmaya çalışıyor. Fakat siyasetin ne kadar önemli olduğu da bugün daha net ortaya çıkıyor. Şimdi sadece turizm değil tabii, tarım da aynı şekilde çok büyük darbe aldı Antalya'da. Turizmde iki binli yılların gerisine düştü. Sayısal ve gelir olarak. iki bin on altı yılında böyleydi. iki bin on beşte göstergeleri vardı bunun. Tedbir alınmadı. Çok uyardık. Raporlar hazırladık. Antalya böyle e, döndüremez kendi ekonomisini. Çünkü sürekli yeni yatırımlar yapılıyor Antalya'ya. Ve Antalya'ya daha fazla konut gelmesi lazım ve bir, bir, birçok da tema yapılması lazım. Sağlık turizminden e, spor turizmine kadar birçok alan var. Bunların yapılması gerekir diye hem bizim daha önce sivil toplum örgütü deneyimimizde hem de siyasette bunları raporlaştırdık. İlgili bakanlıklara götürdük. E, mecliste dile getirdik. Ama çok da dikkate alınmadı, açık söyleyeyim.